İçinizdeki bu enerji aktive edildiğinde vücudunuzdaki herhangi bir hasarlı sistemi ya da organı düzeltebilecek güce sahiptir. Her şey enerjidir. Bir ağaç, yediğiniz yiyecekler ve su. Kanser de dahil olmak üzere vücuttaki tüm hastalıklar enerji blokajları nedeniyle meydana gelir. Enerji yok edilemez fakat dönüştürülebilir. Kalbinizi açın ve koşulsuz sevginin size hizmet etmesine izin verin. Kalbinizi açtığınızda o pozitif enerjiyi sizinle birlikte güzel bir şeye dönüştürmek için iç dünyanıza göndermiş olursunuz. Bugün sizlere Chi enerjisinin ve Çigong öğretisinin doğaüstü gücünden bahsedeceğim. Chi kelime anlamı olarak zeka ve yaşam gücü anlamına, Gong kelimesi ise çalışma ve yöntem anlamlarına gelir. Yani bir şeyleri çalıştırmanın yolu anlamına gelir. Yani bu kelimeleri bir araya getirdiğinizde vücudunuzu dengelemenize, iyileşmenize ve hayatınızda ulaşmak istediğiniz herhangi bir amaca ulaşmanıza yardımcı olacak enerjiyi aktive etmiş olursunuz. Bugün sizlerle öncelikle kendi deneyimlerimi paylaşacağım. Yıllar önce eklemlerimde ciddi artrit problemleri yaşadım ve bunun için birçok doktora gittim. Modern Batı tıbbının tüm imkanlarından faydalanmaya çalıştım ama bir türlü iyileşemedim ve daha da kötüsü hastalığım daha da ilerledi. Ta ki sizin alternatif tıp diye adlandırdığınız eski Çin tıbbı ile tanışana kadar. Çin'de bir gezi sırasında adını Çigong Meditasyonu adı verilen bir öğretiyi bir salon insanın yaptığı bir çalışmaya katıldım. Orada yüzlerce insanla birlikte meditasyon yaptık ve yedi saatlik meditasyondan sonra eklemlerimdeki ağrıların yüzde sekseni geçmişti. Ve buna devam ettikçe bir sabah ağrılarımdan tamamen kurtulduğuma şahit oldum. Ayrıca bu meditasyona katılan birçok sorunlu kişinin de tamamen iyileştiğini gördüm. Mesela manik depresif bir kişi vardı ve intihara meyilliydi. Bu kişinin hayatı da tamamen değişti. Bakın, vücudumuzda bazen enerji blokajları yaşanabilir. Örneğin boynumuzda C yedi diskimizde bir tıkanıklık meydana gelirse bunun vücudunuzda kaç farklı noktaya etki edeceğini ve hangi bölgeleri hasta edebileceğine dair en ufak bir fikriniz yok. Boynunuzu hafifçe eğin ve oraya dokunun. Eğer bir tümsek hissediyorsanız bu orada enerji tıkanıklığı meydana geldiği anlamına gelir. C yedi diskindeki tıkanıklığa geri dönelim. Bu tarz bir tıkanıklıkta yüksek tansiyon, kalp krizi, diyabet, astım, migren ve buna benzer bir sürü hastalığa sahip olabilirsiniz. Bu nedenle vücudunuzu çok iyi tanımalı ve Chi enerjisini aktive ederek kendi kendinizi iyileştirmelisiniz. Bunu yaparsanız tüm bu semptomlar ortadan kalkar.
Çigong felsefesinin dört unsuru vardır. Bu dört unsur enerji tıkanıklıklarınızı açmanıza yardımcı olur. Bunlardan ilki harekettir. Tüm uzak doğu kökenli öğretiler ellerimize çok önem verir. Özellikle de ellerin duruşuna. Bu nedenle Qigong da dahil olmak üzere birçok yoga türünde el ve kol hareketleri ağırlıklıdır. Qigong öğretilerinde ellerimize çok fazla odaklanırız ve tüm hareketleri ellerimizle yapmaya gayret ederiz. Ayrıca bacaklarımız da önemlidir çünkü hareket edebilmek için onlara da ihtiyacımız var. Bedende on iki ana enerji kanalımız vardır. Bunlara daha sonra meridyen adını verdiğimiz gölgeler eklenir. Bu kanallardan iki tanesi çok önemlidir. Vücudumuzu toksitlerden arındıran ana iki kanaldır. Bunlar mesane ve mide enerji kanallarıdır. Qigong öğretisinde mide enerji kanalı insan vücudunun sol tarafında yer alan ve gözün köşesinden başlayarak ayak tabanına kadar uzanan bir enerji kanalıdır. Bu kanal boyun, göğüs ve karaciğer yolunu takip ederek böbreklerden toksitleri dışarıya atar. Diğer enerji kanalı ise yine göz hizasından başlar ve yukarıya beyne çıkar. Daha sonra omurga boyunca aşağı iner ve biriken çöp toksitleri ayak baş parmağı hizasından dışarıya atar. İşte bu yüzden ayağınız toprağa değmelidir denilir. Vücudunuzda biriken negatif enerjiyi atmanın en iyi yolunun çıplak ayakla toprağa basmak olduğu bize bu nedenle söylenmiştir. Doğaya çıkın, ayaklarınızın üzerinde durun ve çıplak ayakla egzersiz yapın ya da yürüyün. Ne kadar yaparsanız iç enerji sisteminiz o kadar iyileşir. Bunu yaparsanız vücudun bilgiyi işlemesine, detoks yapmasına yardımcı olursunuz. Ayrıca iki enerji kanalı da bedenimizin enerjiyi yeniden kazanmasından sorumludur. Bunlar böbrek ve karaciğer enerji kanallarıdır. Hepsi ayaklardan başlar ve göğsümüze doğru uzanır. Karaciğer organı doğrudan beyne bağlanabilen özel bir enerji kanalına sahiptir. Bu kanala karaciğer meridyeni denir ve karaciğer ile beyin arasında enerji akışını düzenlemede önemli bir rol oynar. Vücudunuzdaki herhangi bir sorunun küçücük bir baş ağrısından kansere kadar hepsinin karaciğerinizde bir ilgisi var. Vücudunuzda barınan toksinlerin yüzde yetmişi karaciğeriniz tarafından sonsuzluğa uğurlanır. Kalan yüzde otuzu ise solunum sistemi aracılığıyla dışarı çıkar. Akciğerlerimiz vücudumuzdaki enerji blokajlarını ve toksinleri dışarı atmanıza yardımcı olabilir. Bu sayede çok mutlu ve sağlıklı bir hayat yaşayabilirsiniz. Şimdi size bir hareket göstereceğim. Bu yavaş hareketleri tekrar edin. Fark ettiğiniz üzere bu tekrarlanan yavaş bir harekettir. Bu yavaş ve tekrarlı hareketler bedeninizin enerji üretmesine yardımcı olur ve üretilen bu enerji yavaş yavaş akarak enerji kanallarındaki tıkanıklıkların giderilmesine yardımcı olur. Böylece sağlıklı bir bedene kavuşursunuz. Şimdi bana katılmanızı ve birkaç Qigong hareketini birlikte yapmamızı istiyorum. Şimdi lütfen ayağa kalkın ve yavaşça zıplamaya başlayın. Çok hızlı değil, bu şekilde yavaşça titreşir gibi.
Omuzlarınızı düşürün ve karnınızı serbest bırakın. Omurganızı serbest bırakın ama rahat ve düz olduğundan emin olun. Zıplamaya devam edin ve bunu yaparken de dizlerinize odaklanın. Bu hareketi yapmak çok kolaydır. Bunu yapmak için kimsenin uzman olmasına gerek yok. Ayrıca istediğiniz her yerde yapabilirsiniz. Bu hareketi yaparak, yani on dakika boyunca böyle hafifçe zıplarsanız ne olacağını biliyor musunuz? Size inanılmaz faydaları olacak. Öncelikle vücudunuzun manyetik alanı toprağın, dünyanın ve doğanın manyetik alanıyla aynı hizaya gelecek, yani dengeleneceksiniz. Büyük resme baktığınızda işte alacağınız ilk enerji budur. İkinci faydası ise zıplamanın maddesel faydasıdır. Bu şekilde zıpladığınızda omurganız bir pompa prensibiyle çalışır. Kazanılan bu enerji omurganızdan başınızın üst kısmına doğru nazikçe pompalanmış olur. Bu da doğal dolaşımınıza fayda sağlar. Organlarınız, sinir sisteminiz, bağışıklık sisteminiz ve sindirim sisteminiz bu zıplama hareketiyle enerji dolar. Şimdi ellerinizi kaldırın ve size gösterdiğim gibi zıplamaya devam edin. Bileklerinizi benim yaptığım gibi serbest bırakın. Bu şekilde zıpladığınızda kanalları temizlemek için özellikle akciğerleriniz ve üreme organlarınızla ilgili enerji tıkanıklıklarını açmak için bedeninize doğru inen bir güç yaratmış olursunuz. Çok basit ve bir o kadar da faydalı bir harekettir. Evet, bu şekilde bir süre daha devam ediyoruz. Şimdi farklı bir hareket göstereceğim. Buna düşüncesel hareket diyorum. Ellerinizi böyle tıpkı bir topu tutar gibi önde tutmanızı istiyorum. Vücudunuza paralel olacak şekilde ve avuç içleriniz vücudunuza baksın. Şimdi yavaşça ellerimizi hareket ettirmeye başlıyoruz. Sağ ellerimiz dışarıdan gelecek şekilde dairesel hareketlerle ellerimizi hareket ettiriyoruz. Aşağıdaki elimiz mesane seviyesinde ve yukarıdaki elimiz ise başımızın seviyesine gelene dek devam ediyoruz. Bu hareketi çok yavaş ve dairesel bir şekilde tekrar ediyoruz. Sol el yukarı çıkarken sağ elimiz dışa doğru hareket ediyor. Ellerimiz vücudumuza yakın olacak şekilde bu hareketleri dairesel bir formda yapıyoruz. Şimdi bu hareketi yaparken dizlerimizi çok hafif bükerek devam ediyoruz. Ellerinizi yavaşça bu şekilde hareket ettirin. Bu hareket boynunuzdaki kanalların açılmasına yardımcı olacak. Bu hareketin özellikle kanser üzerinde çok büyük bir etkisi var. Şimdi içinizden bazıları buna şüpheyle yaklaşabilir ve şu soruyu sorabilir. Madem bu hareket kanseri bile iyileştirebiliyor, peki neden bu kadar çok hasta var? Size şunu söyleyeceğim. Çoğu insanın zihnindeki kanser enerji blokajlarından çok daha basittir. Bu hareketi beş ya da on dakika boyunca günlük düzenli olarak uygulamalısınız. Vaktiniz varsa yarım saat boyunca yapın. Bütün kanallarınızın açıldığını göreceksiniz.
Şimdi ellerinizi yavaşça indirin ve göbek deliğiniz hizasındaki aşağı dantiyen bölgesinde tutun. Erkeklerin sol eli içeri bakacak şekilde, kadınların ise sağ eli içeri bakacak şekilde tutun ve derin bir nefes alın. Şimdi ellerinizi ovuşturun ve yüzünüze masaj yapın. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.